Nazar değmesine karşı yapılacak dua. Okunuşu, Edüzü bi kelimatillihittelimeti minimum külli şeytanin ve hammetin ve minimum külli aynin nimmetin. Allahümme birik fihi ve la tedurrahu. Maşallahu le kuvvete illi billahi lem yedurrahu, Maşallahu le kuvvete illi billahi lem yedurrahu, Edüzü billahi mineşşeytanirracim, Allahümme firli zembi ve esi bayza kalbi ve ecirni minimum mudullatil fiten. Anlamı, sizi her türlü şeytan ve zehirli hayvanlardan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine ısmarlarım. Allah'ım! Onu mübarek eyle ve ona zarar verme. Allah'ın dediği olur. Ondan başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ım! Günahımı bağışla, kalbimdeki öfkeyi dindir ve beni fitnecilerin saptırmasından koru.